Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar.
Abone olmayı unutmayın.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar.
Like atmayı unutmayın.
Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
Dünyanın en uzun savunma duvarı Çin Seddi, Çin'in kuzeybatısında bulunur.
Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de. Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım. Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar.
Taç Mahal, Mimar Sinan'ın öğrencileri tarafından Hindistan'ın Agra şehrinde yapılmıştır.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
Abone olmayı unutmayın.
Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte.
Like atmayı unutmayın.
Babam ve arkadaşlarım.